Merhaba arkadaşlar, deneyimizin adı fiber optik. E, deney için gerekli malzemeler sıvı deterjan, su, lazer ve bir buçuk ve beş litrelik şişelerden hazırlamış olduğum kaplar. Deneyime ilk önce beherdeki suyu kabıma aktararak başlıyorum. Sonrasında birkaç damla sıvı deterjan ekliyorum. Ekledikten sonra sıvı deterjanı su içerisinde homojenize etmek adına baget ile karıştırıyorum. Bunu yaparken de suyun fazla köpürmemesine dikkat ediyorum. Deterjanı su içerisinde homojenize ettikten sonra delikli kapağa sahip olan diğer kabıma e, deterjanlı suyu aktarıyorum. Bunu yaparken kapağın deliğini elimle kapatıyorum arkadaşlar. Diğer kabımı ve lazeri hizaladıktan sonra elimi kapağın deliğinden çekiyorum ve sizler de
Biraz böyle tut şişeyi. Yatay tut. Heh.
ve sizler de lazer ışığının suyu nasıl takip ettiğini görüyorsunuz.
Biraz kaldır havaya. Şişeyi biraz yukarı kaldır. Çok iyi, yukarı kaldır şişeyi. Elini yukarı kaldır.
Elimi
Heh. Harika.
Arkadaşlar, e, lazer ışığının suyu takip etmesinin nedeni ben su içerisine deterjanı ekleyerek yoğunluğuyla beraber e, zaten havanınkinden fazla olan kırıcılık indisini daha da arttırmış oldum. Ve bu nedenle lazer ışığı sıvı fazından e, gaz fazına geçemedi ve yerçekiminin etkisiyle akan suyu takip etti.
Olmadığı için arkadaşımız sinirlendi.
Oldu değil mi? Çok çok iyi oldu.